Merhaba, ben antrenörünüz Eren Kuşcu. Bugünkü konumuz fonksiyonel antrenman. Fonksiyonel antrenman zararlı mı, faydalı mı, kişiyi sakatlar mı, yoksa performansını arttırır mı? Fonksiyonel antrenman nedir, ne için kullanılır, nasıl ortaya çıkmıştır? Bunlara cevap niteliğinde bir video olacak. Başlamadan önce sizlere kurduğum eren kuşcu nokta com platformu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Online egzersiz yapabileceğiniz benimle birlikte, benim profesyonelce hazırladığım egzersiz bütününü, antrenman bütününü uygulayabileceğiniz bir internet platformu. Buraya gire-, girerek benimle birlikte canlı derslere katılabilirsiniz. Egzersiz yapabilirsiniz. Kaçırdığınız derslerinde kayıtlı dersler bölümünden izleyerek o günkü, o haftaki antrenman, e, sayınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl konumuza. Geri dönelim. Fonksiyonel antrenmandan önce fonksiyon nedir? Bir buna açıklık getirelim. Fonksiyon, işlevsellik. O an içinde bulunduğun duruma ayak uyduruyorsan, o işi yapabiliyorsan, e, bu fonksiyonelliktir. Bir şeyi kesmen gerekiyorsa, bıçağın varsa bıçak o durum için fonksiyoneldir. Bir şeyi açman gerekiyorsa vidayla, sende yıldız vida vardır, yıldız tornavida vardır, vida yıldızdır. Onu açabiliyorsan yıldız tornavida fonksiyoneldir. Ama vida düz, elindeki tornavida yıldızsa bu da yıldız tornavidanın fonksiyonel olmadığını ortaya koymaktadır. Yani fonksiyonellik budur. Fonksiyonel antrenman ne zaman ortaya çıkmıştır? bin dokuz yüz seksenlerden önce daha çok fizyoterapistlerin kullandığı bir antrenman, rehabilitasyon modeliydi aslında. Şöyle, sakatlanan sporcularda eksilen eklem hareketleri, kas hareketleri, bunun gibi, e, hareketlerin eksikliğini giderilmesi, sahaya tekrar hazırlanması için fizyoterapistler bu yöntemi kullanıyordu. bin dokuz yüz seksenlerden sonra Gary Gray adında bir fizyoterapist kinetik zincir reaksiyonunu bularak dedi ki biz bu fonksiyonel antrenman bütününü sporcuların başka bir branşı kullanarak sahaya daha iyi hazırlanması için kullanılabileceğimiz bir yöntem olarak kullanabiliriz fonksiyonel antrenmanı. Bunun da nasıl yapabiliriz? Sporcuyu alacağız, diyelim futbolcu, basketbolcu, yüzücü. Belli bir hareketleri yaptırarak spor branşına özgü karşılaşmadaki, yarışmadaki performansını arttıracağız. Bu şekilde ortaya çıkmıştır bin dokuz yüz seksenlerden sonra. Fakat günümüzde her yapılan fonksiyonel antrenman niteliği taşıyormuş gibi bir algı oluşmaya başladı. İşte bu algı egzersiz yapan kişileri de riske sokmaya başladı. Ben de birçok sefer bu durumla karşı karşıya geldim sahanın içinde olunca. Fonksiyonel antrenmanda yapılan modellerden bir tanesi unilateral, yani tek taraflı yaptığımız egzersizler aslında fonksiyoneldir. Maksimum kilolar kaldırdığımız hareketler fonksiyonelliği tam ifade etmeme, etmemektedir. Çünkü çok ağırlık kaldırmak aslında fonksiyonun bir görevi değildir. Ama yapacağınız hareket branşınızı destekliyorsa bu hareket fonksiyoneldir. Şimdi bir hareketin fonksiyonel olup olmadığını nasıl anlarım? Fonksiyonel antrenman yapmalı mıyım? Yaptığımda sakatlanır mıyım? Bu noktaya geliyorum. Kişi fonksiyonel antrenman yapmadan önce şöyle bir yol izlemeli. Bir, kendi seviyesini, antrenman geçmiş, geçmişini biliyor ve bunu düşünüyor olması lazım. İki, antrenörüne bu hareketi neden yapıyoruz? Bu hareketi nerede kullanacağım? Bana nasıl faydası var diye sorular soruyor olmanız lazım. Yani sorgulayın. Yaptığınız hareketin günlük yaşamda bir karşılığı yoksa, biraz önce videonun başında söylediğim gibi eğer bir şeyi tamamlamıyorsa burada fonksiyonelliği kafanızda soru işareti olarak kalmakta. üç. Bazı testlerle eğer sizin hareket bütünlüğünüz ölçülmemişse, yerden aldığınız kuvveti göremiyorsa ya da bileğinizdeki, dizinizdeki hareketler iyi analiz edilmemişse, bu bütünlüğünüzü e, antrenman başlangıcında test edilmemişse kişinin sakatlanma riski çok fazladır. Antrenmandan sonra, yani ilk antrenmanında olmasa da birkaç antrenman sonrasında ya ağrı yaşayacaktır ya sakatlık yaşayacaktır. Orta, ortopedi bölümünden randevu alması gerekebilir. O yüzden analiz de edilmelidir. Yani bu üç şey. Bir, kişi kendini bilecek. İki, kişi sorgulayacak. Ben bu hareketi niye yapıyorum? Üç, test yapılacak. Eğer bu üçü yoksa yapılan fonksiyonel antrenman nedir biliyor musunuz? Sadece ter dökmek ve metabolizma hızlandırmaktır. Bu kadar. Bunun dışında herhangi bir özelliği, bir tutarlılığı, Yani dayanağı hiçbir şey yoktur ve siz sağlıklı, zinde birey olmak isteme yolunda adımlar atmışsınızdır. Fakat buradaki yapılan çalışmalar doğru değildir. Umarım sizlere çok iyi bir şekilde aktarmışımdır. Kafanızda eğer soru işareti kaldıysa yorum kısmına yazın. Sizlere e, mümkün olduğu kadar gözümden kaçmazsa cevap e, vereceğim. Sağlıklı ve fit kalmanızı dilerim. Bir sonraki videoda farklı konularla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.